Selamünaleyküm. Tarihler 9 Kasım 2025. 4 günlük Luxor izlenimlerimi son derece objektif bir şekilde anlatacağım. Hem de canlı canlı. Şu an Luxor Havaalanı'ndayım. Luxor ziyaretim sona erdi. Buradan inşallah Kahire'ye geçeceğim. Sıcağı sıcağına izlenimlerini bir başkasına faydalı olması babında anlatacağım. Şimdi ben de gelmeden evvel çok araştırdım. Yani Mısır nedir, Luxor nedir, orada nelerle karşılaşabilirim, neler yapmalıyım. Tabii ki bu göreceli bir durum. Şimdi seyahat başlı başına bir sıkıntıdır. Her ne kadar konfor alanını arttırsan da nitekim bakış açımıza göre değişebilir. Mesela aynı organizasyondan ekipteki bir arkadaş keyif alırken bir başkası almayabiliyor. Dolayısıyla bizler her zaman pozitif olmalıyız. Hayata bakışımızı bardağın dolu tarafından yapmalıyız ki yapmış olduğumuz yolculuklardan, seyahatlerden keyif alabilelim. Dediğimiz gibi yolculuk başlı başına bir külfettir. Bu ayrı bir şey. Tabii ki şimdi konfor alanlarımız farklı. Luxor tarihi açıdan gerçekten çok zengin bir şehir. Kahire'ye henüz gitmedim ama anlatılanlarla mukayese ettiğimizde biraz daha ferah, biraz daha güzel bir şehir. Kahire'nin o karma keşmekeşliği vesaire burada henüz yoktur. Çoluk çocukla gelmeyi tavsiye etmem. Çünkü şöyle, burada çocuklar için bir etkinlik, bir alan yoktur. Tamamen tarihi alanlar. Yani 3000 yıllık, 5000 yıllık yapıları, daha çok tapınakları, heykelleri, sfenksleri, bunları ziyaret ediyorsunuz, müzeleri ziyaret ediyorsunuz. Başlı başına bir kültür turu zaten. Onun haricinde doğal olarak yapılabilecek etkinlikler var mı? Balon var vesaire. Ben balonu tercih etmedim. Ama balon yapılabilir, arazi safarileri vesaire var, onlar var. Çeşitlilik katılabilir. Ama genel manada takriben 7-8 tane ziyaret edilecek yerler var. İşte bunlar Krallar Vadisi, Firavunların olduğu, mezarların olduğu yerler. Daha sonra tapınaklar var, Karnak Tapınağı var. Buralar ziyaret edilebilir. Yani buradaki program bu. Tamamen kültür turizmi. Çocuklarla gelmeyi tavsiye etmiyorum. İkincisi, mutlaka ama mutlaka yolculuğun konforlu olması için mutlaka minimize edilmesi lazım. Yani eşyalarımızı en asgari düzeyde yanımıza almamız lazım. Fazla eşyaya lüzum yoktur. Dediğimiz gibi Kasım'ın 9'undayız ve takriben hava derecesi, hava 33-34 derece. Yani ben tamamen tişörtle gezdim ama her halükarda yanıma montumu aldım. Yani küçük yazlık bir mont aldım. Çantamda duruyor. Akşamları ara ara hafif böyle serin oldu. Bu da tercih meselesiydi. Mesela ben fazla serin olmasını istemedim. Montumu giydim. Ama dediğim gibi Kasım'ın 9'u ve tamamen sıcak bir hava vardı.
En önemli hususlardan birisi de Nil'in doğusu ve batısı. Şimdi Nil'in doğusunda Karnak Tapınağı'nın, Luxor Tapınağı'nın bulunduğu bölgede bambaşka bir hayat var. Bambaşka bir coğrafya var. Coğrafyadan kasıt mimari, bambaşka bir yaşam tarzı var. Ama nehrin hemen bu tarafında, yani 100 metre sonra, nehrin 100 metre sonrasında, nehrin doğusunda, Nil Nehri'nin doğusunda tamamen farklı bir hayat var. Tamamen farklı bir yaşam var. Ne gibi? Türkiye'nin 1980'li yılları gibi. Mesela benim kaldığım otel bölgesinde asfalt dahi yoktu. Hatta çok affedersiniz, eşekler, at arabaları, şunlar bunlar vardı. Tamamen mahalle içerisinde bir yerdi. Nil'in kenarları batısında da olsa Nil'in kenarları biraz daha iyiydi ama birkaç sokak ötede farklı bir coğrafya bizi karşılıyordu. Şimdi tabii orası da ayrı. Şimdi buradaki fiyatlar, Nil'in doğusundaki fiyatlar biraz daha farklı. Batısındaki fiyatlar biraz daha farklı. Mesela ben günlük 20 dolara kaldım. Kahvaltı dahildi. İdealdi. Televizyon vesaire yoktu. Zaten çok da aranması çok da lüzumlu olan bir şey de değil yani televizyon benim için de. Zaten biz elhamdülillah dağda, bayırda, kampta kalan insanlarız. Dolayısıyla bir çatının, bir yatağın olması bizim için yeterliydi. Konforlu muydu? Normaldi, temizdi, güzeldi. Yani bizim o yatma ihtiyacımızı karşıladı. Ama ben konfor alanımı arttırmak istiyorum. Daha kaliteli bir yerde kalmak istiyorum. Bütçem de müsait der iseniz kesinlikle Nil'in doğusundaki yerleri öneririm. Zira orada 50 dolara, 70 dolara, 80 dolara, 100 dolara oteller var. Oralar tercih edilebilir. Peki güvenli mi? Yani Luxor sokaklarında nelerle karşılaştım? Problem var mı? Genel manada bir güvenlik tehdidiyle karşılaşmadım. Ancak şu var, çok ciddi anlamda gerek satıcılar, gerek sokaktaki arkadaşlar tazyik ediyor. Yani o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama yapışıyorlar. Neden yapışıyorlar? Şimdi bir tarım toplumunu düşünün, bir Afrika toplumunu düşünün. Bunlar kapitalizmle yavaş yavaş tanışıyorlar, ediyorlar. Parayı yavaş yavaş görüyorlar ve farklı yapabilecekleri çok farklı bir şey de yoktur. Yani başka bir geçimleri de yoktur. Alternatif bir geçim kaynakları da olmadığı için turisti bir geçim kaynağı olarak görüyorlar. Haklılar mı? Kendilerine göre haklılardır ama bana göre haklı değillerdir. Normalde biraz daha serbest, biraz daha rahat bırakılmaları lazım.
Akşamları çıkmak güvenli midir? Mesela ben akşamları çıktım. Birkaç arkadaşla tanıştım. Ama gençlerin benim gördüklerim, hepsi için asla bir şey söylemiyorum. Genelde madde kullanan arkadaşlarla karşılaştım. Tamam, bana bir zararları olmadı, etmedi. Ama tek başınıza çıkmanızı da çok tavsiye etmem. Ha, yapışıyorlar mı? İşte seninle bir organizasyon yapmak istiyorlar. İşte senden nemalanmak istiyorlar. İlla işte birkaç lira, birkaç dolar koparmak istiyorlar. Bunlara dikkat edersiniz. Gezilecek yerler var. Özellikle akşamları Nil'in kenarı çok güzel. Nil'de tekneyle gezebilirsiniz. Bunun için biz şöyle olumsuz bir şey yaşadık. Mesela biz otele 25 dolar ödedik veya 30 dolar ödedik. Bizi bir tekne organizasyonu için. Bir motorlu tekneye takriben 4-5 tane veya 5-6 tane normal tekneyi halatlarla bağladılar. Bizi öyle çektiler. Bundan son derece rahatsız olduk. Zaten bunu da söyledik kendilerine. Yani böyle bir organizasyon olmaz. Orada motorlu tekneler var. Daha stabil, daha güzel, daha konforlu. Onlar tercih edilebilir. Oraya dikkat edilmeli. Yemekler genel manada temiz, güzel. Ya şimdi temizlik göreceli bir durumdur. Yani ateşte pişmiş, genel manada zahiren yani açık olarak görünen bir problem yoktur. Dolayısıyla damak tadımız da hemen hemen birbirimize yakın. Mesela çay çok içtik biz. Çayın Türkiye'deki çayla bir farkı yoktu. Kaliteliydi, güzeldi. Herhangi bir şey yaşamadık. Hatta birçok noktada çay içtik. Gayet güzeldi, normaldi. Fiyatlar hemen hemen Türkiye'ye, para birimimiz de birbirine yakın olduğu için fiyatlarımız hemen hemen Türkiye'dekiyle aynı sayılır. Pazarlık mutlaka yapalım. Mutlaka ama mutlaka pazarlık yapılmalı. Bizim grup arkadaşlarımız mesela 30 dolarlık bir elbiseyi 15, hatta 35 dolar, özür dilerim, 35 dolarlık bir elbiseyi 15 dolara aldılar. Yani 20 dolar bir indirim. Hatta biraz daha zorlasalardı belki 10 dolara alacaklardı. Pazarlık mutlaka yapılmalı. Bu zaten her yerde söyleniliyor. Bunun haricinde de genel manada dediğim gibi doyurucu, tarih, kültür, medeniyet. Yani aslında seyahat nedir? Seyahat insanın bakış açısını değiştirmektir. Geçmişe yolculuktur, medeniyetleri görmektir, yerinde izlemektir, tefekkür etmektir. Yani neler kattı, neler yaşadı, ben buradan ne aldım? İşte bir lay lay lom havasında değil de daha çok biraz daha araştırarak, mesela Krallar Vadisi'ne geldin, orada firavunları gördün. İşte bu insanlar kudretli insanlardı. İşte tanrılık iddiasında bulunan insanlardı. Bugün ne haldeler? İşte yaptırmış oldukları o dev tapınaklar, dev heykeller bugün ne halde? Yani böyle bir zihin jimnastiği yapmamız lazım ki seyahatlerin gerçek anlamda seyahatler amacına ulaşsın.
İnsanlar sıcak, sıcakkanlı insanlar. İşte sarılıyorlar, güzel. Özellikle Türkiye'ye karşı çok ayrı bir muhabbet var. Dediğim gibi çok olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Genel manada Luxor değerlendirmelerim bunlar. Allah izin verirse Kahire değerlendirmelerimi de izlenimlerimi de yapacağım. Yolculuk inşallah dünya ve ahiret cihetiyle bize bir şeyler katmalı. Gerek yeni insanlar, yeni dostlar ve yeni coğrafyalar keşfetmeliyiz. Bu uğurda, bu minvalde inşallah daha nice nice yolculuklar yaparız. Eğer bu izlenimlerden yola çıkacak olanlar varsa onlara da hayırlı, kolay, güzel yolculuklar dilerim. Ekip arkadaşlarınız mental olarak size zorluk çıkarmayacak ekip arkadaşlarınızı seçin. Her platformda, her koşulda sizi sıkıntıya düşürmeyecek arkadaşların olması çok önemli. Dediğimiz gibi yolculuk meşakkattir, problemdir. Olağanüstü problemlerle karşılaşılabilir. Bunlar normal şeylerdir. Sizi bu kriz anında size problem çıkarmayacak, o krizin çözüm noktasında size yardımcı olacak arkadaşların olması da çok iyidir. İnşallah öyle arkadaşlar olur. Bunun haricinde herhangi bir kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da bendenize özelden mesaj atabilirsiniz. Gerekli iletişim platformlarında bu videonun açıklamasına eklerim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dilerim. Luxor Havaalanı'nda.